Aşkın arısına düşürme telaş, İster isen benden bal, kara gözlüm. Muhabbet dilersen semtinde dolaş, Dilemezsen gamda kal, kara gözlüm. Er gerektir erin kadrin bilmeye, Âşık gerek maşuk gülün dermeye, Mevlâ kul keyfince meyva vermeye, Kadir yaratmaya dal, kara gözlüm. İnsan dedikleri hep bir soy imiş, Kudret ölçüsünde hep bir boy imiş. Gönül kimi sever güzel o imiş. Sen haktan dileğin al, kara gözlüm. Yükseklerde taşkın esne, yel gibi, Bulandırma Seyrani'yi sel gibi, Haddeden çekilmiş demir tel gibi, Çek beni bağrına çal, kara gözlüm.